Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber rövaşata Arkadaşlar.
çekeceğiz.
Şimdi kamerayı koyup balonla rövaşata çekeceğiz. Bu arada ilk baş arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yanımdaki arkadaş benim çakma kuzenim oluyor. <laughs> Çakma kuzen. O zaman abone olup like atıp yorum yazdıktan sonra kamerayı koyabiliriz. 3, 2, 1, 0. Kamerayı kurduk. Evet. İlk sıra taş kağıt makas yapalım. 1-0. <laughs> Tamam, like atabilirsiniz arkadaşlar. 1-0 o yeniyor.
Evet arkadaşlar. Mecbur Evet arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, bu efsane bir rövaşataydı.
Efsane. Çok güzel. Lan. Bu güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Tamam. Evet arkadaşlar, arkasından bir şut çekmiş buna bak.
Oha.
Evet arkadaşlar, dünyanın en efsanevi şeyini karşılaştırıyorum. Oha. Evet arkadaşlar, belimizi kırmış bulunmaktayız. Yanımızdaki adam da saate bakmış bulunmaktayız. 8,5 veriyorum.
<laughs>
Gol gol gol.
Gol.
Kanalımıza like atmayı unutmayınız. Kanalımıza <laughs> yorum ve like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugün cips yemiş olduk.
Şimdi ne yapalım?
Sizlere de görüşürüz diyorum
ve bay bay.